E, panelimize hoş geldiniz. Öncelikle etkinliğimizi onurlandıran tüm konuklarımıza ve panelistlerimize içten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bilgi akışı, ekran başında geçirilen uzun saatler ve sosyal medyanın etkisi beynimiz üzerinde yeni bir tür çürüme süreci başlatmış durumda. Ee, uzman klinik psikolog Selin Kahvecioğlu Ocak ve akademisyen Profesör Doktor Erkan Saka. Hem meslektaşıma hem de bir hanımefendiye öncelik vereceğim. Selin Hanım'la konuşmamıza başlayacağız. Ee, tekrar hoş geldiniz.
Konuşmaya başlayabiliriz bence. Bir yandan hallederiz sunumu diye düşünüyorum. Şimdi romantik ilişkilerde tabii e, dönüşüm önce tanışmayla başlıyor. E, tanışmada da eğer dijitalleşmeyi konuşuyorsak, teknolojik e, girişimleri konuşuyorsak mutlaka çevrim içi flört uygulamalarını konuşmak gerekiyor. Çünkü daha zamanla inceleyerek orada bir bağ kurma kapasitemiz artabilir. E, ama gel gelelim şu anda e, seçeneğimizin çok fazla olduğu, ister
Bugün e, Brain Rot isimli Oxford'un e, sözlüğünde yılın kelimesi seçilen, beyin çürümesi diye Türkçe'ye çevrilen Brain Rot isimli paneli e, Türkiye'deki en yetkin, en uzman kişilerden dinledik. Özellikle e, iş dünyasında, e, aile hayatında, özel hayatta e, teknoloji bağımlılığının, e, beyin çürümesinin ve e, diğer etkilerinin insan hayatını nasıl etkilediğini, iş hayatını nasıl etkilediğini, verimliliği düşürüp düşürmediğini, teknoloji kullanımının bir takım e, hastalık olup olmadığını burada hep birlikte uzmanlarımızdan dinledik. Bir farkındalık oluşmasını istedik. Umarım bu farkındalığı oluşturmuşuzdur diye düşünüyorum.
Bilgi çağında akıl sağlığı nasıl korunabilir?
E, Ben onların da vermiş oldukları cevaplardan alıntı yaparak cevaplamış olayım. E, tabii bu e, şunu anladık verilen cevaplardan. Bu böyle çok e, hap gibi. Hani bir an önce e, hapı alıp da bu e, beyin çürümesinden kurtuluyoruz diye bir durum yok ama bu anladığım kadarıyla bir süreç, bir süreç diyebiliriz. Bununla ilgili aslında salondan çıkan genel kanı şuydu: herkesin kendi bireysel önlemini alması. Yani kimisi, mesela ben kendi adıma detoks yaparak e, bazı dönemlerde bundan kurtulmaya çalışıyorum. Kimisi daha fazla kitap okuyarak e, bunu e, engellemeye çalışıyor. Kimisi daha fazla sosyal etkinlik, daha fazla hobiyle, e, efendime söyleyeyim daha fazla belki de işte toprakla, doğayla ya da sevdikleriyle vakit geçirerek bunu engellemeye çalışıyor. Dolayısıyla e, teknolojik e, ihtiyaçlarımızın teknolojinin insan hayatına olan katkısını e, yadsımıyoruz, bunu kabul ediyoruz. Ama bunun bizim sosyal hayatımızda ve iş hayatımızda olumsuz etkilerini en aza indirecek e, çözümleri de her birey kendine göre az önce bahsettiğim örnekler üzerinden e, getirmeye çalışıyor diyebiliriz.
Sizce bu tür bağımlılıkların artışında dijital dünyanın sunduğu erişilebilirlik ve hızın nasıl bir rolü vardır? Online alışverişte artık çok e, öne çıkan bir şey olmaya başladı çünkü.
Hani az önce dedim ya, daha öznel yorumlar da yapabileceğimiz.
Dünya sorunu galiba. Bir tür bir attention deficit sorunu hepimizde var galiba. Ben on beş dakikadan fazla e, e, yoğunlaşamıyorum hiçbir şeye. Ama e, bu demek değil ki şey, e, yani e, beş günde bir kitap bitiriyorum. Bayağı sayılarla ilgili obsesyonum var. İstatistik tutuyorum. E, her sabah işte kalktığımda ilk iş biraz okuyorum. Öyle hayata başlıyorum. Arada yine yapıyorum. Ee, birbirini tamamlayan böyle dört konuşmacı vardı. Ben de meslektaşlarımla beraber e, bir yerinden katkıda bulunma e, bulunabildim. Yani aslında çok hani modern çağın bir sorunu bu. Be, yani beyin çürümesi hani deyim olarak öyle. Hani kastedilen hani bu enformasyon yüklemesi dijital çağda. E, e, buna karşı ne yapacağız? Hani e, benim genelde pozisyonum e, tamamen böyle negatif durmak değil. Hani daha böyle proaktif bir şekilde, yani teknolojiyi daha bilinçli olarak kullanarak aslında e, bilgi üreterek e, beyin çürümesine karşı mücadele edebiliriz. E, benim pozisyonum bu. Tabii şimdi bu bir deyim, yani meca- mecaz olarak kullanılıyor. E, al, inşallah gerçekten çürümüyordur. E, şimdi çok yoğun bir e, enformasyon yüklemesi var. Ee, e, ve bu e, enformasyon genellikle e, hani verimli değil, e, e, böyle e, yani saçma denebilir, boş denebilir, hani ve e, kontrolsüz, o kastediliyor, kontrolsüz bir şekilde bir e, içerik tüketimi söz konusu. E, genellikle belli mecralara kilitlenip böyle e, e, artık neredeyse e, hayatını, e, akışını bile e, etkileyecek şekilde e, bir e, tüketim içine giriyoruz ve bu arada da e, düşünme kapasitemizin e, azaldığı, bir şekilde sekteye uğradığı, e, eleştirel bakışımızı kaybettiğimiz şeklinde e, sonuçlar ortaya çıkıyor. Tam olarak herkes de aynı şekilde olmayabilir ama bu modern dünyada özellikle şu anda e, başımıza gelen bir şey. E, platformlarda e, ve hani genel olarak kurumlarda hani e, dijital alandaki e, bunu destekliyor, pekiştiriyor. Bizim bununla e, mücadele etmemiz lazım. E, tekrar hani insani yetilerimizi kazanmamız lazım. Yani bence tek biz teknolojisiz yaşayamayız. İnsan zaten böyle bir şey. Yani bunu e, kaygıları e, olumlu bir şekilde nasıl hani daha iyi bir yere yönlendirebiliriz, kanalize edebiliriz? Çünkü insan aslında çok zengin de bir yaratık. Ee, onun için hani kesin daha iyi yollar buluruz. Önemli olan tabii bu tespit. Tespiti yaptık. Şimdi bakacağız neler yapabiliriz diye.
Aslında ikisini de e, cevap olarak verebilirim. E, deminki konuyla da bağlantılı olarak ben aslında Amazon'dan sipariş ettiğim bir ürün de işte bazen de çok ucuz şeyler söylüyoruz ya, mesela kırk V liradır ya da U S B dönüştürücü falan. Utanıyorum yani adam bunu bana getirirken, çünkü saatler içerisinde bana getirir.
İçinde dikkat ederseniz teknik, teknik eğitimler de var, teknik beceriler. Artık insana dair bir sistem. Yani düşünmeden direkt zihnimizdeki programlardan tık diye karar verdiğimiz bir dünyayı bahsediyor Kahneman. Ve diyor bu yeri geliyor kişiye göre yüzde doksan dokuz otomatik yaşıyoruz. Kişiye göre de yüzde doksan çalışmaya yirmi beş dakikamız kalıyor. Şeye, fokuslandığımız bir şeyden çıkıp tekrardan o deep work diye. Aslında o diyor ki bizim hayatımızı yaptığımız derin çalışmalar şekillendiriyor.
İddiam da yok. Yalnızca kendi şeyime bakıyorum. Ya mahalle maçı da oyn- oynuyordum. Bazı özellikle erkekler herhalde oynamıştır, yetişmişsiniz. Beni oynatmıyorlardı. Abime söylüyordum. Orada Selçuk abi. O da beni zorla sokuyordu. Ee, pek e,
Tabii. Eee, Bugün ele alınan konu aslında günümüzün e, güncel problemlerinden biri olan dijital e, e, mecralarda zaman geçirdikçe ortaya çıkan e, beyin çürümesiydi. E, Oxford'un da iki bin yirmi dört sözlüğüne alınmış bir terimdi brain rot terimi. E, Biz de panelistlerimizle birlikte bu konuyu farklı açılardan e, ele aldık. E, çok değerli katkıları oldu kendilerinin. E, hem bireysel etkileri hem toplumsal etkilerini hem de e, iş yerlerinde ekipler e, arasındaki e, liderler üzerindeki etkilerini detaylıca e, ele almış olduk. E, çok faydalı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Şöyle oluyor. Eğer bir mesaja bir gün cevap vermezseniz ertesi gün CİMER'den size şu mesaja cevap ver diyorlar. Bu bizim başımıza geldi. Buna niye cevap vermiyorsun? Hani niye cevap vermiyorsun? O zaman CİMER'e hesap veriyoruz. Diyoruz ki buna cevap vermemiz lazım. İşte şundan dolayı veremedik. Ya da e, burada biraz takılayım firmalarımıza. İşte
Yapacağımızı da aslında biz yapamıyoruz. Hocam çok güzel yapıyormuş demek ki. Niye yapıyorsunuzla ilgili eleştiri alıyormuş. Biz yapamıyoruz deep work. Yani nasıl yapacağımızı da aslında biraz anlatabilirseniz çok seviniriz. Eklemiş olayım sadece.
Tamam. Şimdi bir formül yok. Hocalarım daha iyi verebilir ama.
Davetiniz için de çok teşekkürler.
işte
Tamam.